Daha yerine koy.
Aa, ne güzel uyandım.
Aa, benim tutulmuş. Çok kötü uyudum.
Ne hazırlıyorsun?
Aa, oraya yeni biri taşınmış. Hem de zengin.
Şu sandıklarıma bakayım elmasım var mı diye ya.
Yine gideyim ondan bir biraz et isteyeyim. On tane.
Smokinimi hazırladıysan geleyim diyeyim.
Çiğ etten bıktım artık.
Smokinimi.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Kim o?
Neye hazırlanıyorsun hadi la?
Fakir. Bana biraz et versene.
Erken çıkacaksın, eve gireceğim.
Lan! Niye vuruyorsun bana?
He, akşam gel.
Hiç kimse vermiyor zaten bana. Pis zengin seni.
Of, vicdanım sızladı, şu zengine para verseydim ya.
Yemek, yemek. Aa, yemek. Para da, param da hiç yok. Of.
Kaç ay oldu? İki buçuk ay falan oldu. Ne oldu onun? Vallahi çok
Ya of, şu evime bak ya.
E benim şeyde oynatırken arkası boşluydu.
Hiçbir şey yok. Aç kaldım. Şu koyunları bir keseyim. Aa, zengin geliyor.
Üç dört sene oraya arkası şey ayağı üstü düşünce ayağı dönmüş.
Zengin geliyor. Aa, evim. Şuna bak. Yerde.
Zaten zayıfı da o.
Yer yatağı.
Yani bizler zaten Anadolu'ya zor geliyor.
Aa, zengin. Aa, zengin bana ne getirmiş? Oo, çok güzel. Para da getirmiş mi acaba? Para verdin mi?
Ee,
Niye para istiyorum dedim ben.
Kaç e, kaçlık?
altmış dörtlük. Çünkü çok pahalı. Orada da bakkalcı var, çok pahalıya satıyor.
Tamam.
Hmm. Acaba zengine saldırsam mı?
Oluyor ya, on dokuz senede doluyor sigorta.
Ama o bana yardım ediyor. Ben ona saldıramam.
Sizin zamanınız.
Kapıyı mı kilitleyeyim? Hırsız falan girer.
He, altmış bir mi ne benimki?
Aa, örümcek ısırdı.
Reis ne diyorsa doğrudur, konuşuyor içeri.
Aa, aa.
Sen bilmiyorsun küs. Reis diyorsa doğrudur, bırak. Verecek adam da yok.
Çıktık.
Tık tık.
Mecbur veriyoruz. Yüz dediyse verecek yani, başka adam yok vermez.
Aa, para getirmişsin zengin abi. Ben buna bakkaldan yiyecekler alırım. Sağ ol.
üç yüz lira zam verdi.
Tamam, ben bu bakkaldan bir şeyler, kılıç falan alayım.
Şeyleri, vergi iadelerini iki yaptı.
Kılıç falan alayım.
yüz on lira zam verdi.
Geliyorum zengin.
İktidara gelemeyince yüzde
Şimdi onu öldüreceğim. Ha ha ha.
şey veriyor, üç yüz lira zam veriyor. İktidara gelirse adam on beş Temmuz'da gitti, canını verdi.
Ha. Ha ha ha.
O zaman yüzde dört veriyor.
Orada olmasa bir yazlarına bir lira bir şey yok.
Hmm.
Kalmadı. Üç buçuk üç buçuk zam vermiş. Dün gecenin yarısı mı ne açıklamış? He, üç buçuk üç buçuk. Üç buçuk atın hadi. <laughs> Üç buçuk değil lan. Dört, dörde üç buçuk. Dörde üç buçuk öyle bir şey.
Aa, uyuyalım, gece olmuş.
Dört değil lan, üç buçuk.
He. Şunu şimdi halledeyim şu. Şu pis yüzlerden kurtulayım. Heh. Şimdi onu hırsızlık yapacağım onun evinde. Katliam. Oho oho. Oh, bütün chest'i al, bütün chest'i.
Ne yapıyorsun sen?
Hey!
Ne yapıyorsun? Chest'imdeki şeyleri çalıyorsun.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan?
Dörde gidelim.
Heh. Öl lan! Öl lan! Pislik.
Serbest neymiş da?
Pislik. Olmadı, olmadı. Ha ha ha. Öldürdüm onu. Şimdi eşyalarını alayım. Oo! Elma, bunlar, ben burada yaşıyorum artık. Ha ha ha. Videodan da bu kadardı arkadaşlar.
Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hmm.
La yeter.